Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam çok karanlık. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam çok karanlık. Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık. Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benim ile,
Yılmaz. Yılmaz oğlum şu ışığı al. Ne var senin elinde?
Bir şey yok usta.
Var var var. Aç bakayım. Aç.
Bir şey yok usta. Vallahi yok.
Aç oğlum. Aç deyince aç. Kerata seni. Bir de benden saklıyorsun ha. Şimdi anlaşıldı. Bir aylık yeminin tekmilini neden istediğin ha? Bakalım kızı verecek mi, hedecek mi? Züleyha'yı demiyorum oğlum. Abisin diyorum şu pis kumarbazı. Bakalım sana kızı verecek mi?
Veli'ye soran mı var usta?
Gayesini seni sevince anladım. Yaşamanın gayesini seni sevince anladım. Senden gelen her cefaya bu canımı adarım.
Vay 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 vay.
Senden gelen her cefaya bu canımı adarım.
Vay arkadaş. Sen afet misin nesin be?
Bil ki tahammül kalmadı.
Veli abi, ne oldu?
Başka birini sevmeme.
İçelim gideriz.
Bil ki tahammül kalmadı başka birini sevmeme.
Oyun var akşam, geliyor musun?
Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmeme.
Lan bensiz oyun mu olur ha?
Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmeme.
Kaçıracaksın yani. Önce bir güzellikle isteyelim demiyorsun, ha?
Usta sen kendin demedin mi vermez diye?
İsteyenin bir yüzü kara oğlum. Önce biz gidelim doğrusunu yapalım, vermezse vermesin. O zaman ben sana derim, kaçır kızı diye. Arkanda ben varım, korkma. Bu veli hırtın teki ama öyle ezip geçmeye gelmez. Ne de olsa abisi.
Üvey abisi.
Üvey müvey sana ne? Abisi ya. Önce biz Naime yengenle gidelim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Züleyha'yı Yılmaz'a istemeye geldik diyelim ha?
Ver elini öpeyim ustacığım. Sağ ol.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol oğlum. Sen bana babandan emanetsin. Ne icap ederse yaparım, korkma. Ama sen de beni mahcup etme, tamam mı oğlum?
Tamam usta.
Al bakayım şunları. Bu arabayı Ekrem Bey'e teslim et. Ama daha önce Züleyha'yı al, bir tur atın ondan sonra.
Tamam, tamam, tamam. Ustam benim.
Ayşe'cim ben çıkıyorum. Tamam canım.
Hayatım batsın. Ah!
Canım, tatlım benim!
Oo, sen buraya bademcik ameliyatı yapmaya mı geldin ya?
Aa, oh, sevinmedim mi yoksa? Sana kuşlar gibi uçarak gelmiştim.
Şey, sevinmez olur muyum? Sevinçten dört köşe oldum ama böyle bir otel odasında yani romantik aşkımızın kirlenmesine vicdanım müsaade etmiyor.
Ah, ne kadar asil ruhlusun!
Şahane güzelliğin karşısında anladın mı fıtık oluyorum ama malum halim bu namus meselesi yani. Nikahtan önce sana el sürmemek için Eyüp Sultan Hazretlerine yemin bastım.
Züleyha.
Ne olur o cazibenin frenini acı bana da. Yani günah işlettirme bana.
Bak.
Ah benim dürüst Erol'cuğum!
Bu bitlinin biri bu bitli. Baktım çok pis kokuyor. Ulan dedim doğduğun zaman ebe yıkadı, ölünce de imam yıkıyor ya.
Ustamla seni istemeye geleceğiz.
Yıkan bari dedim.
Ne pisler varmış. <laughs> Ondaki kir yedi mahalle öteye bulaşır. Ha! Sen de tanırsın.
Kız bir şey söylesene, dilini mi yuttun?
Arkadaşım, beni burada görüp de babam çok mütehassıftır, erkek sineği bile tahammül edemez. Oo, sevinmedin mi yoksa?
Bak nasıl atıyor. <laughs>
Lan Veli, ne para yedin şu masada be?
Servet harcadı, servet.
Kesin lan tatavayı. Ee Veli, tamam mı devam mı? Telkârı mı o?
Mardin işi. Dede yadigarı. En az bir yetmiş yılı var.
Demek sıra yadigarlara geldi. Kes o zaman.
Ya Veli benim öz abim değil ki. Ondan niye isteyesin? Üstümde hakkı bile yok.
Ben de öyle dedim ama ustam ezip geçmek olmaz dedi.
Ona kalırsa beni sana hayatta vermez. Mutfak benim haftalığımla dönüyor.
Züleyha.
Hı.
Vermezse kaçar mısın benimle?
Kaçırır mısın beni?
Ben senin için her şeyi yaparım. Sen kaçar mısın onu söyle.
Ben seninle her yere gelirim. Sen olduktan sonra her yer cennet bana.
Sen ne güzelsin be Züleyha. Sen benim yaşama sebebimsin biliyor musun?
Vay.
Ee, ne olacak şimdi?
Bu üç bin. Bu iki bin üç yüz. Bu üç bin yedi yüz elli. Bu da bu geceden bin yedi yüz elli. Ne etti Veli? on bin sekiz yüz. Daha bir kuruş ödemedin. Ne olacak? Nasıl ödeyeceğim? Nasıl ödeyeceğim Veli?
Abi çalışıp ödeyeceğim.
He, çalışıp ödeyeceksin. Kaç senede? Ulan bu borç ödemekle biter mi? Dolmuşun gitti, evin kira. Neyle ödeyeceksin?
Abi sen söyle ne yapayım?
Züleyha ne yapıyor? Hala o terzi kadının yanında mı çalışıyor?
Niye?
Bilmiyormuş gibi bakma lan. Ne zamandır yanığım ben Züleyha'ya.
Oo, yağmur fena indiriyor.
Olsun, uğurdur.
Dur, ne yapıyorsun? Dur, ısınacaksın, dur.
Ama çok güzel yağıyor.
Hasta olacağız Züleyha. Gel buraya gel. Sırılsıklam olduk senin yüzünden. Hadi koş.
Koş.
Koş hadi koş.
Ay, ay, aa.
Oo.
Ayakların su çekecek.
Çeksen bir şey olmaz.
Ne demek olmaz, hasta olursun.
Sen şu kendi haline bak. Nasıl ıslanmışsın.
Sen de ıslanmışsın.
Sen benim her şeyimsin biliyor musun?
Sen de benim her şeyimsin. Yılmaz sen yoksan hayat yok benim için.
Naci abinin selamı var Veli. Züleyha'yı soruyor.
Halletmeye çalışıyorum. Siz ne acele çıktınız böyle?
Akıllı ol Veli. Bir an önce hallet şu işi. Ya Züleyha gelecek ya da bir an önce borcunu ödeyecek dedi Naci abi. Anladın mı?
Tamam. Tamam ödeyeceğim. Siz laftan anlamıyor musunuz?
Yine görüşeceğiz seninle.
Naci'nin adamı değil miydi o? Züleyha'yla ne işi var o itin?
Ne Züleyha'sı?
Züleyha dedi. Veli, bak bu kızın tırnağına zarar gelirse.
Ne zarar gelecek ulan tırnağına, ha? Ne zarar gelecek?
Kimmiş gelen?
Ne bileyim be Züleyha. Bitiyor mu abinin alacaklıları? İt kopuk her dakika kapıda işte.
İyi yenge ben çıkıyorum, geç kalacağım.
E kahvaltı?
Hallederim ya ben dışarıda.
Günaydın.
Aa Yılmaz. Benim bekliyordun.
Hı hı. Gel sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Gel. Koş koş koş. Nasıl, beğendin mi? Ha?
Çok beğendim.
Yengen abinle konuştun mu? Ne zaman geliyoruz?
Ay konuşmadı. Ben bugün gidip konuşacağım. Yengem bekleyemeyeceğim.
Yeter artık, verecekse versin. Vallahi bir gün daha bekleyemeyeceğim.
O kadar çok mu seviyorsun beni?
Hayırdır? Ayıp olmuyor mu böyle? Sabah akşam.
Naci abi bu işin çok uzadığını söyledi. Ya borcunu ödeyecekmişsin ya da...
Ya da?
Ee, ya da... Uzatma Veli. Uzarsan bu iş iyi olmayacak. Şimdi evli barklı adamsın. Yazık olmasın sana ya.
Ayhan Usta düğününüzü ben yapacağım demiş. Gelinliği de ben alırım demiş. Aslında ben Yılmaz'a söyledim. Fazla masrafa lüzum yok dedim. Nermin Hanım gelinlik kiraya veriyor ya.
<laughs> Dur be kızım, sıra bir gelinliğe gelsin de.
Züleyha!
Veli?
Hoş geldin abi.
Hadi giyin gidiyoruz.
Nereye?
Nigar Hanım. Kışlık manto diktirecek. Sen de ölçü alacaksın.
Aa, ne ölçüsü bu saatte? Günler torbaya mı girdi? Yarın gider verir ölçüsünü.
Gülsüm. Hadi kızım üstüne alsana bir şeyler. Hadi. Gidiyoruz.
Veli ne oluyor? O kadının ne mal olduğunu herkes biliyor. Nasıl götürüyorsun kardeşini o karının evine?
Ya Gülsüm sadece bir ölçü alacak o kadar. Bir ölçü.
Gelsin terziye orada aldırsın ölçüsünü.
Kes be kadın. Dır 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 dır. Kes. Züleyha'yı Nigar Hanım'a götür. Ölçü alacak. Sonra getir.
Geç bacım sen arabaya.
Abi sen götürsen.
Kızım ben işe çıkacağım. Hem Hüseyin yabancı değil. Götürecek getirecek.
Sadece bir ölçü alıp çıkacağız değil mi?
Ha ha.
Ah, Hüseyin hoş geldin.
Hoş bulduk abla. Merhaba. Züleyha'yı getirdim.
Ölçü aldıracak mısınız manto için?
Aa, evet canım. Ee, gir içeri, evet manto için. Aa, lütfen, lütfen çıkarma. Öyle gel.
Sen?
Ben arabada bekleyeyim seni.
Gel bakalım böyle, gel.
Mantoluk kumaşınız var mı?
Var var. Bak bakalım beğenecek misin?
Yılmaz. Hadi biz oğlum. Yengen yemeğe bekliyor hadi.
Usta her akşam her akşam sana da zahmet oluyor vallahi.
Ne zahmet oğlum ya.
Yılmaz. Yılmaz. Yılmaz.
Ne oldu Gülsüm abla?
Yılmaz Züleyha'yı abisi aldı götürdü.
Nereye götürdün?
Bu adı çıkmış kadın var ya. Ölçü alma bahanesiyle o kadının evine götürdü. Tanımadığımız da bir tane adam geldi.
Çıkar üstünü başını, rahat et.
İyi böyle. Aslında siz yarın bizim atölyeye gelseniz, Nermin Hanım çok iyi terzidir.
Aslında iyi olurdu ama dizlerimde biraz kireçlenme var. Pek yürüyemiyorum bu aralar. Sen şimdi otur, çıkar üstünü rahat rahat. Ben gideyim kumaşları getireyim. Hı?
Alo. Geldi mi?
Geldi geldi. Sen de çabuk gel. Kaç saat tutacağım ben bunu burada?
Tamam. Al. Sen sağ ben selamet.
Naci.
Ne var? He. Merak etme ya. Konuştuğumuz gibi. Nikah kıyacağım kardeşine. Evdekini bir boşayayım, telli duvakta düğün bile yapacağım.
Bak bir de bu var. Ne dersin? Aa, bu da kim şimdi?
Ben de gideyim artık. Siz karar verince tekrar konuşuruz.
Aa, yok canım. Otur sen. Ben birazdan gelirim. Nihayet gelebildin Naci.
Nasıl kız?
Ya kız bir içim su da. Sorun olacak bu kız Naci.
Sen ne istersen o olacak Nigar ablam. Ne o, beğenmedin mi?
Ya beğenmesine beğendim, güzel kız da. Nasıl diyeyim, böyle biraz katı katı. Bu kız benim başıma bela olur.
Ben onu yumuşatırım, sen merak etme.
Nigar Hanım, kapı niye kilitli? Açın kapıyı. Nigar Hanım, kapı niye kilitli?
Hadi sen şimdi kaybol.
Ne zaman geleyim?
Birkaç saate gel, hadi.
Nigar Hanım, açar mısınız? Kapı neden kilitli? Açın kapıyı! Kapıyı açın! Naci Bey, ne işiniz var sizin burada?
Otursana. Niye ayaktasın?
Gideceğim ben, çekilin.
Tamam ya, gidersin. Acele etme, biraz konuşalım.
Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Züleyha! Seni düşünmekten uyku girmiyor gözüme. Yanığım kızım ben sana.
Dokunma bana! Dokunma! Dokunma bana! Çekil! İmdat! Çekil!
Hastayım kızım sana. Seviyorum lan seni.
Allah belanı versin İmdat! Çek! Çekil!
Dur be!
Çekil! Çekil! Bırak beni, bırak! Bırak! İmdat! Bırak! Bırak! Bırak beni, bırak! Bırak! Bırak!
Züleyha!
Bırak!
Züleyha!
İmdat! İmdat!
Züleyha!
Bırak! Bırak! Bırak beni, bırak! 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 Bırak!
Yapmayacağım kız.
Bırak Yılmaz! Pislik çekil! Bırak! Bırak! Bırak!
İyi misin? Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni.
Yılmaz! Yılmaz dikkat et! Yılmaz, Yılmaz dikkat et! Yılmaz! Dikkat et Yılmaz! Dikkat et!